Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayız. Ben şu şuradan sesi bir ayarlayayım, tamamdır. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Brawl Stars'ta güncelleme geldi ve size çok hızlı konuştum. Ben bir daha söyleyeyim. Bugün benim yaptığım mapleri göstereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Bayağı zorlandım mapleri yaparken. Ana dur, bu yanlış hesap. Arkadaşlar bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, hesabıma geldik. Maplerimi deneyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Belki yani. Ne görmüş yeni etkinlik. <gasps> Boss savaşı, inanamıyorum. Ama ben bunu oynamazsam da olmaz ki. Ve abi bugün ne efso şeyler varmış ya. <gasps> Hayır, sen mi geldin? Ama ışınlanma yokmuş, girmeyeceğim. Işınlanma olsaydı girerdim. Hemen üç yüzümüzü alalım. Amber geldi bir de, bence güzel karakter. Ve işte hayran Zebani, nasıl söyleniyor bu? Zeba yabani yapsaydınız bari ismini. Zebani neyse artık. Sevdiğim kostümlerden biri bu olabilir. Atışı bile çok iyi ya. Özel gücünü tam görememiştim ben. Uf abi. Efso Efso bildiğin Efso kostüm. Kim istemez ki bunu? Of abi. Ben bu kostüme bayıldım. Ay. Çok iyi. Patla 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 patla. Ama neyse çıkalım. Zaten videoyu zaten videomuz baya bir şey olacak. Uzun olacak. Ben ilk baştan bir hayalet modunu deneyeceğim. Abi çok güzel bir mod bana göre. Burada canı fazla olanla girmek lazım. Çünkü can eksiliyor bayağı. Koltuğa girsem mahvolurum. Ben El Primo'yu alıyorum. Aksesuarını da çıkarttım. Hadi girelim maça. Abi hızlı ol. Ha, tamam. Zaten videomun şeyi az, on dakika. <laughs> Haftada da bir kere çekiyorum artık. Aa, çifte girmişiz. Aa, sen dokuz girdi. Galiba canlı. Arkadaşımın vurdukları bana da can veriyor. Sağ ol abi. Uy, uçalım. Ya ne ara öldün? Ne ara öldün gerçekten? Ateş etmelerine izin vermeyeceğim.
Yaklaşma salak herif. Ya bak canım az, ateş etme. Vur. Öldüm. Abi tamam, ben konuyu anladım. X beş yedim, o kötü oldu ya. Benim almam lazım. Ben Colt'a girerim. Ya da Jesse'yle gireceğim. Artık. Bayağı bir aksesuar çıkartıyorum bu anlarda. Bu savaş yerim bugün. Yarın da var zaten ama ben yarın video çekemem. Belki boss savaşını deneyemeyeceğiz ama olsun. Şimdi canım kaç gidiyor merak ediyorum. Şimdi canım altmış dokuz gidiyor. Ne saçma ya. Galiba canı az olan karakterleri farklı olarak değişiyor karakterleri. Hmm, evet evet büyük ihtimal öyle. Ama benim canım yine azalacak. Birisine mermi atmam lazım. Hop hop hop. Alam alam. Anam anam ateş etti. Çok ateş ediyor. Birisine isabet ettirdim. Of, ikincisine de. Al abi şunu. Ben senin işini bitirdim. Çaktım aksesuara. Çok iyiyiz abi. Çok iyi gidiyorum. Al. Bir de karakterin sesiyle çok gıcık edici bir şey oluyor. Abi gel gel. Ah. Ah. Böyle kaybedersin oğlum, biz ustasıyız bu oyunun. Bize sataşmadan önce bir kimiz diye öğreneceksin. Y B J. Herhalde gerçek Y B J değil o kadar da, yani biz şey değiliz. Hemen arkadaşlar harita bulucularımdan göstereyim. Birkaç tane yaptım. Hemen dostluk maçında göstereyim onlara. Geçelim. Bu. İlk olarak şu Zeki'yi deneyelim. Ben yaptım. Şöyle gideceğim. Daha çok seviyorum Jessie'yi ben bu haritada. Çünkü Jessie oynuyorum. Tamam geldik. Öldük. Of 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 of. Orta daldı, orta daldı, orta daldı. Öldüm. Öleceğim lan şunu. Ah! Öldüm. Haritayı gösteremedim be. Bir tane şanslı yer var arkadaşlar. Orada doğmak istiyorum. Orada doğayım hadi. Yes! <laughs> İşte arkadaşlar en sevdiğim yer burası. Buraya şanslı yer diyorum.
Burada kimde varsa şans zaten onu yanıyorsunuz. Oraya da hala birkaç tane koyuyorum da yine de. Ama ben burayı daha çok seviyorum. Böyle. Çok eğlenceli. Şimdiden beş yük olduk ya. Ben buraya daha fazla koymuştum. Hatta fazlası koymuş nedense. Ben buraya daha az koydum diye hatırlıyorum. Ben buraya on tane mi ne koymuştum? Bu galiba bayağı fazla koymuş. Tamam. Sataşın da göreyim bana. El Primo delirdi. Abi şu kullanımı birisi değiştirmiş yine arkadaşlar. Ana ben bunu buraya koymadım ki. Kaçma gel buraya. Aa, ateş. Kaç vuruyoruz? Veremedim. Ulti dolduracağım ben adamdan ya. Setecek. Kaç vuruyorum onu öğreneyim. Hayır. O değil. Hı, tamam. Al. Yeah, benim iki aldı. <laughs> Evet. Şimdi hemen öbürünü de geçelim çünkü bitmek üzere. Benim en sevdiğim top var bir tane. Onu göstereyim. Anam yanlış kişiye girdik. Buraya Brock'la girecektik. Uçuyor sonra. Ha, kırın hepsini. Ne güzel yaptım dekorasyonların hepsini. Ateş etmeyeceğiz. Of. Abi. Bir oradan bir şekilde çıkacak o. Koş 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 abi. Şimdilik işte bu kadar bir şeydi harita. Öbürünü gireyim hemen. Kalk. Buraya ben Colt'la gireceğim. Ve işte maçtayız. Maçta böyle bir değişik. Değişik yaptım. Güzel olmuştur. Aa, koş koş. Hayır hayır. Hayır hayır. Ama bunu da işte böyle bir haritaydı. Kap kap. Umarım beğenirsiniz. Bunda bayağı bir zorlandım. Nasıl yapacağım dedim. Bayağı. Böyle bir harita doğma yerleri çok değil.
Ateş ateş ateş. Ateş açıyoruz arkadaşlar. Ateş etme. Ben ateş edeceğim. Çıkalım. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir haritaları. Dakika bitmeden ben bu boss savaşına girerim. Abi girerim. Sen deli misin? Adam gitmiş. Abi çok şanslıyım ya. Bravo bana. Kesin kaybettik. Zaten beş kere dinleme şansım var. Çok iyi vurdum. Vuramadım hiç ya. Anam anam anam. Sataşamadım ki adamı. Uf, güzel vuruyorsunuz ha. Siz ultileri yakından vurursanız alırız. Dikkat vuruyor işte. Beğendim. Hı hı. Yürü yürü yürü. Of, şimdiden elli altı canım. Çok iyi gidiyoruz. Ateş ateş zaten normal geçemeyen mi var ya? Bebek oyuncağı bir şey. Sonra sadece bir kere hasar aldım galiba. Evet evet bir kere. Başka da hasar almadım. Öyle hatırlıyorum. Çünkü bir tane sekiz yüz vurdu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Adamın canı altmış bin elli altı bine indirdik. Aa, bu değişti. Ben değiştirdim. He, güzel. Bayağı az kaldı canı. Hızlı bitirdik ha bunu. İyi. Aa. Evet. Hızlıca bitirişle kazandık. Çok iyi. Hadi bir şey ver. Aa! Ne veriyor? Mega kutu mu lan? Mega kutuysa? <gasps> Mega kutu! Bildiğin ezan okudu. Ben boss savaşına bir daha gireyim. Dakika yeter inşallah. Ben bir video gireyim arkadaşlar. Maçın en sonunda açacağım. Mega kutu. Maçın sonunda açamadım çünkü çok hızlı bitti maç. Hadi mega kutu. Altı yazarsın. Altı yaz. Sen bak çok güzel bir kutusun. Sen cicisin. Sen mis gibisin. Altı. Aksesuar verme. Ya o boşuna demiyorum ben aksesuar verme diye ya. Of, deli edecek.
Neyse en azından Jessie'nin bir aksesuarını daha çıkarttık. Ve böylece Jessie'nin aksesuarları da bitti. İyi. <laughs> Kötü değil yani, kötü demiyorum. En azından bir şey verdi. <laughs> Bomboş bir şey vermesin. Amber de bence çok güzel. Amber. Amber diye okunuyor arkadaşlar. Amber. Arkadaşlar şimdi bakın. Tek dokunacağım. Bir ateş. Tek bir, tek bir, tek bir böyle. Böyle böyle yapacaksınız. Bak böyle yapınca çok işe yarıyor. Ve sevdiğim trollerden biri. Şöyle attık. <laughs> Abi böyle tutuyoruz biz değil mi galiba? Evet evet. Hiç anlamadım ben bu şeyi. En sevdiğim karakterlerden biri bu. Uf, çok iyi vurdum. Aa, hadi bakalım. Onu ben kafadan açıyorum şuraya. Al. Abi al. Vurdum. Evet, bunların hepsini öldürdük. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.